Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber aşure yapacağız. Malzemelerimizi söyleyelim. iki buçuk su bardağı aşurelik buğday, yüz elli gram fındık, yüz elli gram badem, yüz elli gram kuru üzüm, yüz elli gram kuru fasulye, yüz elli gram nohut. Nohut ve kuru fasulyemi ben daha önceden, yani bir gün önceden ıslatmıştım, haşlamıştım. Onlar da hazır yani şu an. Çam fıstığı kullanacağız, kuş üzümü kullanacağız. Şekerimiz var. Şekerimizi yine o size kalmış. Yani tatlı seviyorsanız biraz daha şekerin miktarını artırabilirsiniz. Ama ben yaklaşık bu tarifte üç su bardağı şeker kullanacağım. Daha sonra eğer kıvamının koyu olmasını isterseniz en son aşamada nişasta koyabilirsiniz. Onu zaten yaparken yine göstereceğim size de. Şimdi yapmaya başlayalım. Aşurelik buğdayımızı akşamdan ıslatıyoruz. Pişireceğimiz zaman aşuremizi. Daha sonra aşurelik buğdayı iyice bir kıvam alana kadar pişiriyoruz. Daha sonra malzemelerimizi ekleyeceğiz. Bu aşamada mutlaka suyu azalacaktır. Azaldığında sıcak su ilave ederek ayarlayabilirsiniz. Pişerken buğdayın suyu çekeceğini söylemiştim. Şöyle yaklaşık yine bir su bardağı kadar sıcak su ilave ediyorum. Tekrar böyle karıştırıyorum. Şimdi nohut ve fasulyesini ilave edeceğim. Nohut ve fasulyemi de akşamdan ıslatmıştım, haşlamıştım. Şimdi bunları ilave ettikten sonra bütün malzemeler özleşene kadar tekrar pişiriyoruz. Aşureyi pişirirken başından hiç ayrılmamamız gerekiyor. Çünkü dibine yapışabiliyor. O yüzden böyle sürekli karıştırmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, nohut, fasulye ve buğdayımız iyice özleşti, pişti yani. Şimdi şekerin yarısını ilave edeceğim önce. Sonra tadına bakacağım. Kuru meyveleri koyduktan sonra tekrar şeker ilave edebilirim ona göre. Şöyle bir iki dakika kaynasın. Şimdi şöyle bir çay kaşığı kadar tuz ilave edelim. Fındıklarımı ılık suda bekletmiştim. Onları dökelim. Şimdi bütün malzemeleri sırasıyla yavaş yavaş ilave edelim. Bademlerimi de ıslatmıştım aynı şekilde, kabuklarını soydum.
Normalde incir ve kayısıyı ayrı ayrı yapıyordum her sene. Bu yıl karışık böyle doğranmış bir şekilde aldık. Bu yıl da böyle kullanalım. Kuru üzümümüzü de ılık suda yıkadık. Onu da tamamını dökelim, karıştıralım. Şimdi çam fıstıklarımızı döktükten sonra yine bir beş dakika daha pişirmeye devam edelim. Yaklaşık beş dakika piştikten sonra ben şekerine baktım. Şekeri azdı. Şöyle tekrar ilave ediyorum. Ben yine açıklamalar kısmına ölçüleri tam olarak belirteceğim. Oradan da yine bakabilirsiniz. Ben bir pakette vanilya kullanıyorum. Vanilyanın kokusunu, aromasını çok sevdiğim için kullanıyorum. Bunu siz kullanmayabilirsiniz. Şimdi son olarak kuş üzümümüzü ilave edelim. Biraz da ceviz ilave edeceğim. Cevizi de en son ilave ediyorum. Onun sebebi de aşureyi karartmaması için. Evet arkadaşlar, aşuremiz pişti. Kıvamı, tadı harika oldu. Tutulan oruçları, yapılan ibadetleri Allah kabul etsin diyorum. Allah tekrarına kavuştursun. Deneyecek olan herkese de afiyet olsun. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.